Ülke genelinde olduğu gibi başkent Bağdat'ta sabahın erken saatlerinde nüfus sayımı süreci ikinci gününde de devam etti. Nüfus memurları veri tabanlarını güncellemek için bilgileri topladı. Planlama Bakanlığı Sözcüsü Abdülzehra El-Hindavi, Türkmeneli Televizyonu'na özel yaptığı açıklamada şu ana kadar %60 oranında tamamlanma oranı kaydettiklerini belirtti.
العمل يسير بذات الوتيرة، بذات الهمة وبذات الاستجابة.
Çalışma aynı tempoda ve aynı ekiple ilerliyor. Yani başkent Bağdat'tan ve farklı illerden vatandaşlardan çok sayıda telefon alıyoruz. Vatandaşlar ziyaretlerin hızlandırılmasını talep ediyorlar ve tahminimizce bugünün ilerleyen saatlerinde çalışma temposu artacak. Tamamlanma oranı genişleyecek. Şu ana kadar tamamlanma oranı %60'ı geçti. İnşallah tüm bu aileleri kapsayan sonuçlarla karşılaşacağız.
El-Hindavi, Kerkük'le ilgili ise şu ifadeleri kullandı.
لم يختلف الحال في كركوك عنه في باقي المحافظات. صارت
Kerkük'teki durum diğer illerden farklı değil. İşlemler sorunsuz ve düzenli bir şekilde ilerliyor ve Kerkük'teki çalışma temposunda ilçelerinde, kasabalarında ve köylerinde kayda değer bir ilerleme var. Başlangıç detayları ve prosedürler diğer illerle aynıydı. Tamamlanma oranı Kerkük'te diğer illerdeki gibi aynı seviyedeydi.
El-Hindavi temel bilgilerin 2 gün içerisinde açıklanacağını belirtti.
كبيانات أساسية ستنتهي بحلول نهاية هذا اليوم، حيث
Temel veriler bugün sona erecek. Sokağa çıkma yasağı bu gece yarısı sona erecek. Ancak sayım çalışmaları önümüzdeki ayın 10'una kadar ailelerin sosyal özelliklerine dair ayrıntılı verilerin toplanmasıyla devam edecek. İlk 2 gün içinde nüfusun temel bilgilerini aldık ve bunlar önümüzdeki 2-3 gün içerisinde açıklanacak. Irak'ın toplam nüfusu, her ilin nüfusu, yaş grupları, nüfus, erkek ve kadın sayısı gibi bilgiler bu hafta içinde ilan edilecek.
İçişleri Bakanlığı Dezenformasyonla Mücadele Müdürü Nibras Muhammed, asılsız haberlerle mücadelenin devam ettiğini bildirdi.
تم ملاحظة أعداد كبيرة وشائعات كبيرة.
Nüfus sayımı sürecinin başlamasıyla birlikte çok fazla söylenti ve asılsız haber yayıldı. Bu söylentilere karşı derhal işlem yapıldı. Yalanlama yapıldı ve asılsız haberlerin yerine doğru bilgilerin yoğun şekilde yayılmasına odaklanıldı. İçişleri Bakanlığı Dezenformasyonla Mücadele Birimi bu tür yanlış bilgileri izlemeye ve işlem yapmaya devam ediyor.
Diyale'de ise nüfus sayımı tamamlandı. Diyale Yerel Hükümeti düzenlediği basın toplantısında il genelinde %100 oranında sayım işlemlerinin tamamlandığını duyurdu.
تم إنجاز التعداد.
100% ونعتبر من المحافظات الأولى التي.
Sayım %100 tamamlandı ve süreçleri gün ortasında bitiren ilk illerden biri olduk. Bugün güvenlik liderleri ve diğer yetkililerle yapılan bir basın toplantısı düzenlendi. Bu aşama operasyon komutanlıkları, polis güçleri, il meclis üyeleri, araştırmacılar ve Planlama Bakanlığı'nın ortak çalışması sayesinde başarıyla tamamlandı. Şükürler olsun ki bu süreç zorluk yaşanmadan geçti.
Diyale Valisi Adnan Eşşimeri gün ortasında sayım bitiren ilk illerden biri olduklarını duyurdu. Diyale İl Meclis Başkanı Ömer El-Karavi ortak bir çalışmayla bu başarıya ulaştıklarını belirtti.
لم تحسب أي سلبية. هناك تنسيق.
Diyale, nüfus sayımı işlemlerini tamamlama açısından ilk illerden biri oldu. Vatandaşlar ve şehirdeki nüfus sayımı komisyonlarıyla iyi bir koordinasyon vardı. Bu süreçte işlemleri tamamlama açısından en önde gelen illerden biri olarak kabul ediliyor.